Evet değerli kardeşlerim, yayına başlamadan önce yayın başında seriden halledelim diye Orta Doğu ve Balkanların gelmiş geçmiş en iyi futbol takımı Fenerbahçe'yi izliyoruz. Allah yardımcımız olsun. Geliyor.
Avusturya kampını bu karşılaşmayla beraber tamamlayacak
Ay Doğdu Fatih ya da Ay Doğu Fatih, ikisinden biri kardeşim abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin. Amına koyayım, kentten nasıl mı gol yediniz? Kent adamı götten siker. Bu sene Mourinho'nun yönetiminde kentten bir Miroslav Stoch performansı bekliyorum. Szymański'ye bir şey olmuş lan, küçülmüş amına koyayım. Ne oldu bu adama lan? Chat. Buna ne olmuş oğlum buna? Oruç mu tutmuş bu? Ne olmuş bu? Oğlum 6 yaş küçülmüş bu. Ne yaptınız? Sıcak suda mı yıkadınız bunu? Messi, Messi bu arada diyoruz. Evet ama Messi.
Fenerbahçe. Edin Dzeko santra noktasında Fenerbahçe mücadeleye başlayacak. Ben Emre Gürkaynak, sevgili Emre
Ulan Fenerli futbolcular, değerini bilin. Bak dünyanın neresine giderseniz gidin taraftar var. Sikim.
Özcan'la beraber bu karşılaşma
Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Çok durdurdum farkındayım. Sikim, izleseydim maçın orijinalini özette bu kadar durdurmaya takılmazdın. Beyaz forma ve lacivert şorta puanım 10 üzerinden 12. Sahada şu an adeta Şampiyonlar Ligi'nde yarı final yapmış bir takım görüyorum. Maximin mi geldi? Nereye geldi lan? Siktir. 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 Suudi Arabistan Pro Lig yönetimi anlaşmayı onayladı. Sen Maximin'in gidişine izin verdi. Kulüpler arası anlaşma tamamlandı. Sen Maximin'i imzayı attıktan... Buna gerek yok ya. Buna bu lüzumsuz, ne alaka amına koyayım. Aynı ona o bir saçma oldu. Oraya kadar iyi. Orada bir kopuk, evet. Ya o niye öyle oldu? O evet. Yani o biraz saç, evet. Neden yani? Geldi.
<clears throat> Geldi. Evet arkadaşlar, Orta Doğu ve Balkanların gelmiş geçmiş en iyi kanat oyuncusunu transfer ettik. Bunu da yayında öğrendik. Chat'teki Galatasaraylı ve Beşiktaşlı kardeşlerim büyük panik yaşıyor şu an. Onları sakinleştirmeye çalışıyoruz. Chat'te kolonya dağıtıyoruz bol bol. Geçmiş olsun.
Yok ya. Allah Allah.
Emirhan.
Vay be.
Emirhan.
Allah Allah.
39 yaşındaki Immobile'ye benzemez ha. Amına koyayım. Aldı beyler, biz bu kanalda Sen Alem Maximum Skills kaç kere izledik? Chat'im. Kaç? 17. 17. Tamam, 18'i maçtan sonra geliyor. 18'i maçtan sonra hemen 18. geliyor. Tamam.
Karşılaşmanın anlatımında size eşlik etmeye
Dedi 39 yaşında forvet indiren oğlum. Dzeko amcık kimlikte büyük. 29 yaşında yarram.
çalışacağız değerli izleyenler. Hakem saatine baktı. İlk düdük Edin Dzeko'nun
Geçen gün inanmazsınız, kan sulandırıcı için Acıbadem Hastanesi'ne gittim. Kısmete kan sulandırıcı vurulmak için kısmete arka sıramda Dzeko bekliyordu. Hatta dedim ki buyur sıram senin olsun. Kemik yaşı ölçümü yaptırdı. 22 falan çıktı gözümün önünde. Gözümün önünde.
dokunuşuyla Fenerbahçe mücadeleye başlıyor. Başarılar diliyoruz. Hazırlık maçı da olsa Fenerbahçe'ye bu karşılaşmada.
Beyler paniğe niye gerek var ki şu an, bir şey söyleyeceğim ya. Türkiye'nin en iyi stoperleri bizde. En iyi kanadı beki bizde. Tadiç bizde. Szymański bizde. İsmail bizde. Bir tane golcü aldık mı var ya.
Aynen aynen, neler yapıyor piçler.
Emirhan siktirip gider misin yayından ya? Amcık Immobile. Ne güzel yoktun bir aydır ya. Bir Immobile çektin. İpne dünden beri yayından çıkmıyorsun. Gece 5'te bile yazıyordun çete. En son Rafa Silva geldiğinde buradaydı ya. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Ben maçı izleyemedim. Çünkü sağ olsun Rönesans TV yayın koymuş. Fenerbahçe maçının olduğu saate Ataberk Doğan'la yayın ilginçti. Ama yorucu bir süreç olduğu için ben de istifa kararımı verdim. Teşekkür, devam ediyoruz. Evet.
Çağlar'ı gör. Çağlar'ı gör. Çağlar'ı gördün mü? Çağlar'ı gördün mü? Çağlar Nelson yapabiliyor mu bunları? Bitti.
Szymański şimdi topla buluşuyor. Sebastian Szymański. Szymański kaleye vurdu. Gol! Sebastian Szymański enfes vurdu. 5. dakikada 1-0 önde Fenerbahçe. Kaleyi gördü. İkinci kez
Yarra yediniz Kasım ayına kadar böyle. Szymański Kasım'dan sonra gidiyor bir. Kasım ayına kadar saplar. Kasım'dan sonra bir bozuluyor.
düşünmedi bile Szymański.
Geçtiğimiz sezon başının bir fragmanı gibi.
İlk resmi maçı beraber anlatmıştık. Zimbru maçı.
Evet, doğru.
Orada da gol atmıştı. Belki bu kadar uzaktan değildi ama yine Sebastian Szymański ve yine Fred Freed From Desire'ı dinliyoruz. Avusturya'da da olsak. Çağlar'ın pası böyle yaklaştı kaleye. Uzaktan kaleciyi de ileride görünce vuruyor Sebastian Szymański.
Asist de Çağlar bu arada.
Enfes bir gol kaydediyor. Fred
Rakip takım havuza mı atlıyor? Hocam vallahi amına koyayım yani bu hazırlık maçı ha, lig maçı değil. O kadar alışmışsınız ki ligde. Oğuz Aydın'ı konuşuruz. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Bunu tamam yayın başladığından beri cıvıklık, makara, troll at safhada. Hem sizde hem bizde. Oğuz Aydın'ı kim alırsa alsın. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. Oğuz Aydın her takımda iş yapar. Bence geçen sezonun da en iyi 5 oyuncusundan biri Oğuz Aydın'dı. Yani Galatasaray'da alsa Galatasaray'da da oynar o çocuk. Beşiktaş'ta da oynar, Fener'de de oynar. Hakikaten iyi çocuk yani. Gereksiz değil mi? Ya ben bilmiyorum, ben çok beğeniyorum ya. Hani ben Galatasaray haberleri çıktığında da üzülmüştüm şakasız. Çünkü Oğuz Aydın daha herhalde 21-22 yaşında falandır değil mi? Yani alan 10 sene kullanır yani. 10 sene kullanır.
uzun da bir pas gönderdi savunma arkasına doğru. Szymański hareketlenmedi ama Ryan Kent aldı topu. Kent içeriye çevirdi. Dzeko dokunamadı. Önce Szymański, ardından Edin Dzeko. Bu topa dokunamıyorlar. Kent'in pasını alkışlıyor Edin Dzeko.
Mükemmel bir uzun top.
Şimdi orta geldi Çağlar'dan önce. Savunmanın bir müdahalesi var. Topun açıldığı yerde Dušan Tadic.
Çağlar kafaya çıktığında chat'teki Galatasaraylıların paniği gördünüz mü?
Fred sokuldu ona doğru. Tadic çekti topu, yaptı ortayı. Kafa vuruşu gelmedi ama top ağlara gitti.
Şimdi diyeceksiniz ki bal. Ayarlı. Ayarlı.
Dušan Tadic'le 2-0'a geliyor skor.
Bilerek.
İçeride kimse dokunamadı.
Bilerek.
Strasbourg savunması ıska geçti.
Hesaplanmış gol. Antrenmanda da hep bunları çalışıyormuş.
Dušan Tadic ikinci golü atıyor Fenerbahçe için.
Şu yarrağa bakar mısın ya? Şu taşağa bakar. Aman be ya Rabbim. Şu asalete bak. Anasını sikeyim. Şu kenarda bu dursun. Beni at oyuna 5 gol atarım.
Yani biri dokunabilse de zaten orada rahat bir gol gelecekti. Hem Çağlar hem Djiku topun gittiği yerdeydi. Ama gol Dušan Tadić'in oluyor.
Lan Onur amına koyayım senin, adamlara bir özet izletmedin ya.
Dušan Tadić bıraktı Osayi Samuel'e. Osayi Samuel çevirdi içeriye. Arkadan Kent geldi. Üçüncü gol de geldi. Strasbourg savunmasında büyük acemilik.
Oğlum Kent gülebiliyor muydu? Ben bu çocuğu gülerken ilk kez görüyorum. Şerefsizim, çok şaşırdım şu an. Yeni bir transfer gibi duruyor.
Ryan Kent arkalardan geliyor. Üçü buluyor. Fenerbahçe bu sezonki en gollü hazırlık karşılaşmasında Strasbourg karşısında.
Yalnız Tadic 10 numarada adamın götünü siker ha.
Strasbourg'un solunu da işlemeye devam ediyoruz son 10 dakikada.
Sobol bence başka takıma kiralık.
<laughs> Yani o Tadic Bright bağlantısını kullandık bu golde.
Çok iyi bir maç olmuyor.
Vallahi Tadic 10 numarada çok iyi.
Hakikaten yani maçın ilk yarım saatinde bu bölge bağırıyordu.
Bartu, Fred.
Oy.
Fred aradan pası tekrar Fred.
Ananı sikeyim, topçu bu ya.
Şimdi Oosterwolde. Jayden Oosterwolde Dzeko'ya. Müthiş pas, müthiş gol. Edin Dzeko'yla dördüncü gol geliyor Fenerbahçe için. Jayden Oosterwolde ileriye çıktı. Bu kez kanada doğru değil merkeze doğru geldi. Aradan da pası bırakıyor. Fred'in de tabii yine atağın gelişiminde çok büyük pay sahibi olduğunu söylemek lazım.
Beyler Fred ya. Vallahi Fred.
Edin Dzeko gol vuruşunu yapıyor. Petrolul maçında ilk hazırlık karşılaşmasında atmıştı.
Bastonuyla attı amına koyayım.
Admira Wacker mücadelesinde penaltıdan yine golün sahibi Edin Dzeko'ydu. Burada da boş geçmiyor Edin Dzeko Strasbourg'u.
Fred Tayfur takası. Üstüne ne vereceğiz? Dzeko kaç yaşında? 28 falan. Ligde yazana bakma.
Bakva kendisi gitti topla. Bakva uzaktan deneyecek. Üstten alta gitti. Bir deneme Karol Fila'dan İrfan Can kornere çeldi.
İkinci yarı hiçbir bok olmamış.
Boşta kalan top Cengiz kafayla uzaklaştırıyor. Her an bitebilir artık karşılaşma. Son bir.
Fenerbahçe bizim halı saha takımına 4 atamaz. Hangi takımlısın bro? Hangi takımlısın? Ulan Samiyen'de geldik yendik ya sizi. Daha ne konuşuyorsun sen? Bir de utanmadan Galatasaray abi yazmış. Ulan geldik Samiyen'de yedik sizi. 10 kişiyle lan. Ya 11 kişi olsaydık? Terslemeye ya 11 kişi olsaydık. Sonuç ne? Vallahi arkadaşlar. Ben Galatasaray'ı yenmeyip şampiyon olmak benim DNA'ma uygun değil. Aynen öyle. Yago TV.